Arkadaşlar, bugün sizlerle Shadow Fight iki hileli oynayacağız. Ee, şimdi girdim. Başlıyoruz, başlıyoruz. Bu Çince mi ne, neyse anlamıyorum. Çünkü bilmiyorum. Ama ikiyi düzgün yapmışlar. De, ben böyle beklemesini hiç sevmiyorum. Direkt açılsın. Dondu. E, kasabın bıçağı var bende. Şöyle karanlıkta yenince veriyor. Göstereyim. Siz de yaparsınız. Şöyle güneşe basıyorsun. Bunu sekizinci levelden sonra oluyor. Şöyle yapıyorsunuz. Ben kasaba kadar her bıçağı aldım. Şeyinkini de aldım, Hermit'in. Ama yine gösteriyor. Ben Lynx'in bıçağını da aldım. Hatta göstereyim şuradan. Hadi ya. Bak mesela bu kasabın bıçağı. Ee, yok, ay, yanlış. Bu da şey. İşte bunlar normal kılıç. Bu Hermit'in bıçağı. Bu da şey Lynx'in pençesi. Şurada da ben bunu aldım. yirmi üç levelim. Daha yeni oldum. Onun video çekiyorum. Bu arada. Kapıyı kapattın mı? Tamam. Şuraya girelim. Şimdi bu var zaten bizde. Ya bana ne ya? İndirim, indirimdeyse bana ne ya? Şuradan oyna. Aa, tamam. Savaşalım. Birazdan bitiririm videoyu.
Şuradan hemen yeneyim. Direkt yendik. Raven bunun adı ama buraya R Raven yazmışlar. Çünkü İngilizce. Ben İngilizce yaptım. Türkçe yoktu. Türkçe olsaydı Türkçe yapardım. Şuradan balta fırlatıyoruz. Neyse ya aman fırlatmayalım. Boşa zaman kaybediyor. Şuradan direkt yenebiliriz. Ya ikinci roundda da çok, birinci roundda çok kolay yendik. Tamam. Evet. Hmm. Okey. Tamam. Ok. Okey olsaydı daha da iyi olurdu ama orada ok yazıyor. Ee, şey Kuban abim benim şu e, şeyde, ben de eskiden şey Juggen'daydım. Juggen e, Juggen'ın kılıcını veriyor zaten Juggen'ı yenince. E, öyle şöyle karanlıkta yenmenize gerek yok. Bunun bıçağını da bu şey Wasp'ı yenersek verir. Wasp'ı yeniyoruz. Sonra da şöyle karanlığa gir giriyoruz. En baş oluyor. Onları da yeniyoruz. Sonra da yine Wasp'a geliyoruz. Yeniyoruz. Kılıcını veriyor. Zaten hmm, şuraya geç. Bu sefer de şuradan oynayalım. Şuradan hemen yendik. İkinci roundda da kolay yeneriz. Bu çok güçsüzmüş çünkü. Bir de tipe bak ya. Yuh, tek atıyor. Anladım. Bunda tek atıyoruz. Dur bir şuradan bir bakalım. Tek atıyormuşuz. Evet, tek atıyoruz. Şuradan hemen. Aa, tek atmadık. Niye? Tek atıyorduk. Hı, iki attık bu sefer. Neyse.
Ama şu en baştaki harf B gibi. Hmm. Şuradan yapalım. Şeyimi de sınırsız yaptım. Ee, hi, e, Android Oyun Club'dan indirdim hileli. Şuraya girip hmm, hilesiz derseniz şöyle şeye giriyorsunuz. Şuradan para alabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Ben bin tane aldım. Gerek yoktu ama şuradan biraz daha para alayım. yüz milyarım var. Ben, evet. Şunu da yenmeye çalışayım. Ben e, çok yakında bunun da kılıcını veriyor. Bu adamın. Bizim adımız Gölge. O canı gitti azıcık. O çünkü bize impossible geliyor. Impossible değil de impossible. Ay, karıştırıyorum hep. Ee, impossible bundan sonrakinde gelecek. Yani Wasp'ta. Bu, bu son koruması. Bir anda yendik. Şimdi diğer geçtik. Şuradan bu bu döndürün. Çık. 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 Oo, büyü, büyü de çok güçlü ama şey süresi var böyle. Ee, şuradan ama vuralım.
Tamam. Ya üf. Buran, buranda da o yenemez. İki round oynuyoruz zaten. Üçüncü round olmasın. Tamam. Yendik. Şimdi Wasp'a geldik. Hadi. Tamam. Şuradan hemen görevimizde şey yaparız. Aa, olmuş şeyi. Şuradan hemen yapalım. Ah. Şuradan. Bakalım. Şuradan. Ya ben bunu hiç sevmiyorum ya. Üf ya. Tamam. Yendim. Şuradan hemen yenelim. Hadi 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 hadi. En, en azından az canını götürdü. Ben o kadar da az canını götürüyorum o zaman. Biraz daha çok götürür götürüyorsan. Uf, uf, uf. Şuradan hemen. Uf. Çok vurdu. Az vurdu da çok vurdu diye. Tamam. Şimdi. Şimdi bir, arkadaşlar bir videonun sonuna gelelim. Zaten size öyle dedim. Şöyle e, kasabın uçağını falan aldığımı dedim. Görüşürüz.